Akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Tabii ki önce sağlık sıhhat diyoruz. Şimdi piyasalardaki son gelişmeleri yorumlayacağım. Özellikle kriptolar üzerinde başlayıp borsayla ilgili çalışma ve diğer piyasalarda şöyle bir göz atarız. Ama öncelikle eğitimlerim devam ediyor. Eğitimlerime katılmak isterseniz özel eğitim, internet eğitimi ve sınıf eğitimi olmak üzere tüm detaylar sayfamda ulaşabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim hemen en son yapmış olduğum videoda bakın kriptolarla ilgili ne demişiz. Düşüş sonrası oluşan bu tablo net bir görüntüyü ifade etmese de, neden ifade etmese de onu da söyleyeceğim ama birçok teknikçi bu dediğimi anlayacaktır. Bu bölge ilk çizdiğim bölge sol omuz, o büyük düşüş 49'u gördüğümüz günler, alış fırsatı olarak görmüş olduğunuz günler baş kısmı ve en son geri çekilmeyle birlikte bir dip süreci olacağını ve sonrasında da şöyle bir aynen sol taraftaki simetriye benzer bir yükseliş hareketiyle birlikte bu sürecin ters omuz baş omuz olacağını ifade etmiştim. Nedir? Evet. Tekrar hoş geldiniz. Bunu yaklaşık 2 hafta önce Bitcoin ikinci defa 50 seviyesini test ettiği günlerde çizmiştim. Ve son durumda bakalım bu çizmiş olduğumuz simetri beklediğimiz gibi mi gelişmiş? Evet, görmüş olduğunuz gibi ne demiştik? Şöyle bir simetri derken kastım şuydu. Şuradaki özellikle düşüşün simetrisi olması gerekir. Yani şu düşüş gibi burada da yükselişin bir uzun soluklu süreci getirmesi gerekir demiştim ve görmüş olduğunuz gibi aynen o gün nasıl çizdiysek gerçekleştiğini görüyorsunuz. Yani ben uzunca bir süredir, uzunca bir süreden kastım da 49 bini gördükten sonra artık iyimser olduğumu sürekli biliyorsunuz. Geldiğimiz nokta. Şimdi çok kısa hemen teyit edecek olursak büyük olasılıkla Ekim ayı içinde tahmin ediyorum yeni rekorlar göreceğiz Bitcoin'de. Kasım ayında da büyük olasılıkla 80 bin doların listi 82, 81, 81, 82, 86 ihtimalini o zaman geldiğinde konuşuruz diye düşünüyorum.
Şu anki seviyeden dönüp baktığımızda evet, yani bugünden itibaren tekrar ikinci dalga yükselişin hızlanacağı bir süreç göreceğiz diye düşünüyorum. 3200 maksimum olacağı seviye 23.000 desek 20.000 puanı buradan 63.000 üzerine koyduğumuzda demek ki 19.000 koyacak olursak 63.000, 19.000, 82.000, yani 81, 82, 86 coşkuyla olabilecek hedefler olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve dönüyorum Ripple'a. Ripple'a dönüp baktığımda Ripple'da artık hareketin başlaması gerektiğini bir süredir söylüyorum. Şimdi tabii ki Ripple için herkes biliyorum ki bu noktada çok fazlasıyla bıktırdığını söylüyor. Olsun, problem değil de demek istemiyorum tabii ki. Ama ne var biliyorsunuz, Temmuz'un o panik olduğu günlerde ben çok güvenli bir bölgede olduğumuzu, Ripple'ın Bitcoin'den daha güçlü bir trend içinde olacağını söyledikten sonra görüyorsunuz. 38'den neredeyse 62'ye geldik. Bunları tekrar etmek istemiyorum. Döndüğümüzde bu üçgenin, bakın üçgenin tamamlanması ihtimalinden bahsediyorum bir süredir. Bunu eğitim grubunda da söylüyorum. Üçgenin hedefi de zaten otomatikman çok basit bir bakış açısıyla hedef verecek gerekecek olursa değerli arkadaşlar 1, yani 9, 0.91, daha büyük resimde daha büyük hareket olacak. Bugüne dönelim. Evet, bugün değerli arkadaşlar büyük olasılıkla Amerika açılışıyla birlikte biz normal şartlarda 2 gün önce görmüş olduğumuz, bakın 3 gün önce görmüş olduğumuz 61.200. 3 gün önce 61.200'ü görmeden 48 saat önce hatta şu 56 57 denediği günlerde, saatlerde şundan bahsetmiştim. Panik yok, çok iyi alış fırsatı, çok büyük olasılıkla 61.30'a kadar gidebiliriz. 0.61.30, 0.61.28'i gördük. Sonra ne olur? Sonra büyük olasılıkla hareket başlar diye bekliyordum. Dinlenme devam etti. Yani evet, gerçekten bazen çok fazlasıyla yatırımcının psikolojisini test eden bir fiyat hareketi gibi olduğunu biliyoruz Ripple'ın. Ama çok yakında hareketin başlaması ihtimalini artık söyleyebilirim. Bugün ben öğleden sonra da veya yarın en kötü ihtimal 60.065'i görme ihtimalimiz çok yüksek ve sonrasında da son ayların en yüksek seviyesi 70'ler ve 74'ler, bu seviyelerin üzerine hareketin başlayacağını söyleyebiliriz. HDTR'ye göre de baktığımızda aslında buradaki hedefin 3 puan, şimdilik 3 puan olduğunu söyleyebilirim. Yani 60 diyecek olursak 90'ları bize çok rahat gösteriyor. Yani 0.90'lara kadar gidebilecek hareketin hızlı başlayacağını düşünüyorum. Ve ne demiştim hatırlıyorsanız, izleyen arkadaşlar hatırlayacak. 2 hafta önce yani 50'leri gördüğümüzde, 0.50'leri gördüğümüzde En azından 4 haftalık bir yükseliş bekliyorum demiştim. Bu 50, 0.50, 51 gördüğümüz günden sonra başlayan bu tepki 2 haftadır yukarıdayız. Bugün 3. hafta. Normalde 3. hafta ve 4. hafta çok daha güçlü yükselişler gelir. Ama biliyorsunuz beklentimi, neredeyse en az 4 hafta, maksimum 12 hafta sürebilecek bir yükselişten bahsediyorum. Değişen bir şey yok. Aynen beklentimi koruduğumu söyleyeyim. Birçok kripto var. Birçok kripto var arkadaşlar. Bu kriptoların hepsini her gün çalışıyorum. Her gün paylaşıyorum ve birçok arkadaşıma diyorum ki evet artık kriptolar, bir kere daha bir hatırlatma yapayım lütfen arkadaşlar. 2022 hatta 10 Kasım, yakın 2021 10 Kasım özür dilerim. O tarihten beri ben kötümserdim altcoin'ler için. Son 1,5 ay diyelim 6-7 haftadır çok olumluyum. Akümülasyon döneminin sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Hatta biraz önce girizgahta bahsetmiş olduğum, Bitcoin ile ilgili çizmiş olduğum akümülasyon döneminin sonu ve bariz bir güçlü yükselişin başlangıç aşaması olduğundan bahsediyorum. İlk etapta tabii ki bu sürecin ilerlemesi, eğer beni izlerseniz zaten takip ediyor olacaksınız. Genelde çok sert yukarı hareketler, sonra düzeltmeler, daha güçlü yükselişler, dipler daha önceki diplerin üstünde, tepeler daha önceki tepelerin üstünde. Dolayısıyla adeta iki ileri bir geri misali bu süreci aynen birçok kriptoda göreceğiz. Ben zaten günlük kripto çalışmalarımı paylaşıyorum. Siz de görmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Recber Eğitim Danışmanlık sayfama gelip gerek özel eğitim, kendinize yapacağınız en iyi eğitimlerden, yatırımlardan bir tanesi, sınıf eğitimi, internet eğitimi, detaylı bilgiler sayfamda ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra hemen dünya risk iştahı şu an için olumlu gelişmeye devam ediyor. Aylar öncesinden faizlerin düşüşü, özellikle Avrupa faizlerinin ötesinde Amerikan faizlerindeki bu süreci de dikkate alarak bahsetmiş olduğumuz o geri çekilme gerçekten şu an için stabil bir sürece girdiğimizi, zayıf yatay, yani faizlerin daha da düşebileceği önümüzdeki aylardaki beklentimi koruduğumu, zaman zaman tabii ki bir trend oluştuktan sonra o trend eğer aşağıya oluşuyorsa zaman zaman oluşacak tepkiler sonrasında daha yeni dipler getirme eğiliminde olacaktır. Bu tarz hareketlerin devamı gelecektir önümüzdeki süreçte. Dolar endeksi için de durum çok farklı değil. Euro dolar paritesi için durum hemen Euro USD Daha pozitif, daha önümüzdeki günlerde yükselişi gösteren hareketler. Tabii bu paritelerin etkisi bizde döviz sepetinin şu an için TL'nin zayıflaması şeklinde devam ediyor. Döviz sepeti eğer iyiyse, yani yükseliş döviz sepetinde yukarıysa TL'den kaçışın daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu da bize eğer dünyada dolar düşüyorsa içeride dolar düşmeyip hatta prim bile yapabilir ama euro çok güçlü gider. Bunu gösteren bir noktadayız ve şu an için bu da devam ettiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında tabii ki birçok enstrüman var. Onları da söyleyecek olursam altın, aynen altın senaryom 2630'du. İlk adımda 2640 gördük. Kısa süreli bir dinlenme modu olabilir. 2700 bu seviyenin üstü gelecektir. Geri çekilmeler alış fırsatı olmaya, orta vade düşünenler için ne kadar geri çekilme olursa alış fırsatı olur veya ne kadar yükselirse tamam ben buradan satayım bir süre bekleyeyim. Bunların hepsini zaten eğitimlerimde anlatıyorum. Gerekse günlük çalışmalarda da bahsediyorum. Bu noktada sizler de bu eğitim grubuna katılıp çalışmaları izleyebilirsiniz her gün düzenli bir şekilde. Gümüş hala hazırda çok fazlasıyla baskı görüyor ama Ripple misal, Ripple'da nasıl sıkışma yükselişin gecikmesi şeklinde geliyorsa adeta bir enerji birikiyor. Bu enerjinin patlama aşamasındayız. Gümüşte de Ripple'da da. Dolayısıyla ikisinde birlikte çok pozitif bir patlamayla birlikte hareketin yukarı gelişmesi ihtimali giderek artacaktır. Bunu söyleyebilirim. Şimdilik durum bu. Borsalar tarafına eğer şöyle gelecek olursak, borsalar tarafında gerçekten hatırlayacaksınız. 12 Eylül'de borsa 9270'i gördüğünde ben bu noktadan itibaren bir gün öncesinde 9350'nin altı artık güvenli alış dedikten sonra bakın neredeyse o günden beri günlük hisse paylaşımlarımda devam ediyor ve bugünkü güne gelene kadar %9'luk yükseliş görüyoruz. Hatırlayacaksınız, daha önce de bahsetmeye çalıştım. Eylül ayı içinde 10.350 görülme ihtimali, Ekim ayı içinde aşağıda daha aşağı hedeflerin görülme ihtimalinden bahsediyorum ki bu süreç devam ediyor. Eğer takip ederseniz zaten buradan görüyor olacaksınız. Tabii ben bu çalışmaları yaparken Twitter'da da paylaştım hatırlıyorsanız. Özellikle 10.600, 10.650'den itibaren bakın buraya gelene kadar her gün ben zaten burada trade ediyorum ama Twitter'da da paylaştım. Hedefime şu an için hemen hemen yaklaşmış durumdayım. Kısa vadeli hedefime. Bunu da görmek isterseniz Halil Recber X hesabımı takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız buradan birçok şeyi görüyor olacaksınız. Altın, gümüş, petrol, hisse senedi, endeksler, pariteler, kriptolar, tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.